Selam arkadaşlar. Bugün Şakacı Monster kitabını okuyacağız. Gördüğünüz gibi bu Şakacı Monster'ın gözleri fıldır fıldır oynuyor. Bakalım ne şakalar yapıyor. Burada arkadaşı başka bir şakacı var. Elimde de şaka kitabı. Benim adım Şakacı Monster. Şaka yapmaya bayılırım. Yaptığım şakalara herkesten çok ben gülerim. Ha ha ha. Komik suratlara çok gülerim. Ben de komiklik yapar eğlenirim. Arkadaşlarım beni severler. Benimleyken onlar da gülerler. <laughs> Tuhaf sesler çıkartırım. Arkadaşımı şaşırtırım. Sanki korkmuş saklanıyor. Ama yüzüne bir bak, aslında o gülüyor. Benim arkadaşlarım da komikler. Onlar da beni güldürürler. Bak, birisi ayağımı gıdıklıyor. Gülmekten yerlere yatırıyor. Ha ha ha. İşte bu Şakacı Monster. Bu da başka bir arkadaşı. 6 tane kolu eli var. <laughs> Çok komikler. Ayağını gıdıklıyor ve gülüyorlar. Hoşçakalın.